Turumuza Edirne'de faaliyet gösteren Temel İletişim firmasına konuk olarak devam ediyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Tolga Temel Beyefendi var. Tolga Bey, sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Ee, Ben bu işe iki bin on dokuzda Kasım ayında başladım. Bilgisayar programcılığı mezunuyum. E, Telefon, bilgisayar alım, satım, tamir, bakım, web, web hosting hizmeti veriyoruz. Bilgisayarla ilgili klavye, mouse gibi ürünler de satabiliyoruz. Telefon kılıfları, kulaklıklar, bilgisayar ürünleri gibi e, çeşitli ürünleri satmaktayız. Kaliteyi, orijinal ürünleri satmakla müşteri memnuniyetini elimizden geldiğince yüksek tutmaya çalışıyoruz. Bu işi daha da büyütüp yazılım sektörüne de girmek istiyoruz. Otomasyon sektörün, kafe programı falan, yani o tip programlar yapıp satabiliriz. Edirne İpsala ilinde belediye binasının arkasında bulunmaktayız.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.